Ya bir yol bulun, ya bir yol açın ya da yoldan çekilin. Sürekli yeni şeyler öğrenmek ve bunları uygulamak. Bence mutlulukların en güzeli budur. Kelimeler anlamlarını yitirdiğinde insanlar da özgürlüğünü yitirir. Uzağı düşünmeyen adam acıyı yanı başında bulur. Karanlığa söveceğine bir mum yak. Derin olan kuyu değil, kısa olan iptir. Sevdiğiniz işi yapın, böylece hayatınız boyunca çalışmak zorunda kalmazsınız. İnsanlar sahip olduklarını küçümser, sahip olamadıklarını önemser. Yolunu değiştirmeden devam ettiğin sürece ne kadar yavaş gittiğinin önemi yoktur. Hiç kimse başarı merdivenini elleri cebinde tırmanmamıştır. En büyük savaşçı kendini fethedebilendir. Marifet hiç düşmemek değil, her düştüğünde kalkabilmektir. Başağın iyi yetişmesine engel, zararlı otlar değil, çiftçinin ihmalidir. Bir kelime kararını, bir duygu hayatını, bir insan seni değiştirebilir. Sadece en aptallar ve en bilgeler asla değişemez. Bilge adam, insanları da kelimelerini de boşa harcamaz. Yaşamın ne olduğunu tam olarak anlayamadık. Ölümü nasıl anlayalım? Devletlerin refahı parayla değil, adaletle ölçülür. En büyük hata, hatalarımızdan ders çıkarmamaktır. Küçükler ot gibidir, büyükler ise rüzgar. Rüzgar ne yöne eserse otlar o yöne eğilir. Değersiz soruları cevaplamayın, değersiz cevap verenlere ise hiçbir şey sormayın. İntikam yolculuğuna çıkmadan önce iki mezar kazın, biri kendiniz için olsun.
En güzel şeylerin bile fazlası acıya sebep olur. Etraflıca çalış, doğru bir şekilde araştır, dikkatlice düşün, düşündüklerini gözden geçir, ciddi ve samimi bir şekilde uygula. Nasıl ki elmas yontulmadan mükemmelleşmezse, insan da acı çekmeden olgunlaşamaz. Akıllı insan kimseyle yarışmaz, böylece kimse onunla yarışamaz. Az konuşmaktan pek az, çok konuşmaktan sık sık pişman olunur. Hayatta üç şeyi iyi düşün. Kırmadan önce bir kalbi, çarpmadan önce bir kapıyı ve bitirmeden önce son sözünü. Üç büyük tehlike, akıllı insanların duygusuz oluşu, duygulu insanların etkisiz oluşu ve etkili insanların akılsız oluşu. Hiç ayakkabım yok diye üzülürdüm, ta ki ayakları olmayan bir adam görene kadar. Bilen kişiyle dost ol, çünkü seni aydınlatır. Bilgisiz kişiyle dost ol, çünkü sen onu aydınlatırsın. Bilmediğini bilmeyenlerden hemen uzaklaş, çünkü onlar aptaldır, seni de aptallaştırır. Aşk, dört nala giden at gibidir. Ne dizginden anlar, ne söz dinler. Bir insandan herkes nefret ediyorsa, ortada sorgulanması gereken bir durum vardır. Bir insanı herkes seviyorsa, durum daha da şüphelidir. Eş seçmek, kitap seçmeye benzer. İyi tasarlanmış bir kapak ve cilt ilginizi çekebilir. Ama içeriği sağlam olmadıkça sonunu getirmek zordur. Hiç hedef almadan ok atan insan bile elbet bir şeyleri tutturur. Üst insan kararlıdır ama sabit fikirli değildir. Öğretmek iki kere öğrenmek demektir. Bir elmasın lekelerini bile silerek çıkarabilirsiniz. Ancak söylenen kötü sözleri asla geri alamazsınız. Mutlaka okumaya zaman ayırmalısınız. Yoksa tercih edilmiş bir cahillikle baş başa kalırsınız.
Bir kişiye iyilik yapmak istiyorsan ona balık verme, balık tutmayı öğret. Amaçsızca ilerlemektense olduğunuz yerde kalın. Üç şekilde öğrenebiliriz bilgeliği. Düşünerek, bu en asil yoldur. Taklit ederek, bu en kolay yoldur. Son olarak ise yaşayarak öğrenebiliriz bilgeliği ki bu en acı yoldur. Dört çeşit kötülük vardır bana göre. Şöhret için duyulan arzu, başkalarının emeğinden yararlanma, tavsiyelere rağmen hatalarını görmezden gelme ve uyarılara rağmen fikrinden asla şaşmama. Bir yıllık hayal kuruyorsanız kendinize bir tohum ekin. 10 yıllıksa eğer hayalleriniz bir ağaç dikin. Fakat 100 yılları aşmaksa hayalleriniz, insanlara bir şeyler öğretin.